Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel desenli yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim ağır sıralı bir model hanımlar, yepyeni bir model. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Bugün modelimin ön hazırlığını bu şekil yaptım hanımlar. Zürafa yaparak devam ediyorum. 1 2 3 3 tane zürafa yaptım. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Zürafaların içerisine batarak 2 tane zürafa yapıyorum. Bu sırada bir tane zürafa eksiltiyorum. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Tekrardan buraya bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ortalayıp sıkı bir düğüm atıyorum. Kayanın yanındaki zürafaya ipimi indiriyorum. Buraya gergin olmayacak şekilde ipimi indiriyorum. Baştaki ipin boşluğundan baştaki zürafaya düğüme kadar getiriyorum. Boşluğun içerisine batarak pırpırlar yapıyorum. Pırpırlarımızı küçük yapalım. 1 2 3 4, 5 tane zürafa yapıyorum. Pardon, pırpır yapıyorum. 5. pırpırımı da yapıyorum. Buraya 5 tane gördüğünüz gibi pırpır yaptım aynı boyutta. Baştaki pırpıra ipimi alıyorum. İpim az kaldı. Bakın püf noktalarını göstereyim. Parmağımla bir tur dolandırıyorum. İpimi düğümlüyorum hanımlar bu şekil. Bu şekil yaparsanız ipiniz iğneden çıkmaz hanımlar. Aynı pırpırın içerisine batarak buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırı oldukça küçük yapalım. Pırpırın içerisine batarak ipimi yukarıya alıyorum. Aynı pırpırın içerisine batarak sinek kanadı yapıyorum. Pırpırlara batarak zürafa yapıyorum. 1, 2, her bir pırpıra batarak zürafa yapıyorum. 3, 4. 4 tane zürafa yaptım. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi başa alıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak sinek kanadı yapıyorum. Zürafalara batarak bir tane zürafa eksiltiyorum. 4 olan zürafam 3 tane oluşuyor. 2, 3.
Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak kenara bir tane sinek kanadı yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Bir tane zürafa daha eksiltiyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Zürafaların içerisine batarak baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak sinek kanadı yapıyorum. İpimi sağa doğru çekiyorum. Sinek kanatları aynı düzeyde olsun hanımlar. Buraya batarak bir tane zürafa yapıyorum. Şimdi ip eklemesini göstereceğim hanımlar. İpimi böyle uzunca bıraktım. Zürafanın içerisine batarak sıkı bir düğüm atıyorum. İpimi başa kadar aldım. İyice sıkı bir düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Eklemeleri düğümümüzün görünmeyecek yerlerinde eklersek modelimiz daha hoş, daha güzel durur hanımlar. Buradaki ipimi kökünden kesiyorum. Buradaki ipimi de alayım. Burayı da dibinden kestim. Pırpırın içerisine batarak ipimi başa alıyorum. Zürafanın içerisine batarak sinek kanadını yapıyorum. Buradaki püf noktasını göstereyim hanımlar.
Belli bile olmuyor düğümü. Bakın burası da ters yüzü. Sinek kanadının arasında kaldı hanımlar. Bu şekil. Düğüm hiç görünmeden bu şekilde devam ettirip modelimizi yapabiliriz. Gözemeye batarak ipimi indiriyorum tek düğüm çalışmasıyla. Bir sonraki gözemeye batıyorum. Bir sonraki gözemeye batıyorum. Şimdi pırpırın içerisine batıyorum. Boşluğun içerisine batarak ipimi indiriyorum. Bu şekil düzgün bir şekilde indirdim hanımlar. Tekrardan aynı zürafanın içerisine batarak ipimi indiriyorum. Düzgün bir şekilde ipimi indirdim. İpimi biraz fazlalığı var, alalım. Evet, fazlalığımızı da aldım hanımlar. Buraya 3 tane zürafa yapıyorum. 1, 2, 3. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Buraya bir tane kaya yapıyorum hanımlar. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. 3 ile başlayıp bir de sonlandırıyorum.
Kayamızı yaptık. Kayamızın dik olması için parmağımızla bastırıp bu şekil yukarıya doğru çekersek, dik istiyorsanız böyle piramitleri, piramit de diyebilirsiniz. Kayada herkes farklı bir şey diyor hanımlar. Ben kaya diyorum. Evet. Çok da güzel oldu hanımlar. Tekrardan 3 tane zürafa yapıyorum. 1, 2, 3. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Zürafaların içerisine batarak 2 tane zürafa yapıyorum. 1, 2. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Buradaki kayamızı da hazırladım hanımlar, bu şekil hazırladım. Yanındaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Fazla da bol bırakmayalım. Baştaki düğüme kadar getiriyorum ipimi. Boşluğun içerisinden batarak buraya 5 tane pırpır yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
5 tane pırpır yaptım. Baştaki pırpıra ipimi alıyorum. Pırpırın içerisine batarak buraya bir tane kenara sinek kanadı yapıyorum. Kenar pırpırını oldukça küçük yapalım. Sinek kanatlarını küçük yaparsak modelimiz daha hoş duruyor hanımlar. Pırpırların içerisine batarak 4 tane zürafa yapıyorum. Her bir pırpıra batarak başa kadar geliyorum. Sondaki pırpıra batıyorum. Tekrardan ipimi böyle başa alıyorum. Aynı yere batarak sinek kanadı yapıyorum. Burayı da yaptım hanımlar. Gözlemelere batarak ipimi indiriyorum. En son pırpırın içerisine batıyorum. Boşluğun içerisine batarak ipimi indiriyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak ipimi indirdim hanımlar. Modelimiz bu şekil hanımlar. Ağır bir model. Bu şekil ağır bir model isteyenler için ütülemedim hanımlar. Kağıt gibi duran bir model. Burası arka yüzü bu şekil. Yazmamın üzerinde tutuyorum. Bir de bu şekil üzerinde.
Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir. Bu modelden yaparsınız hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Bu modelin tasarımı bana ait hanımlar. Bu şekil yakından da tutayım ekran görüntüsü almak isteyenler için. Bu sıklık benim için iyi. Açarsanız o sizin tercihiniz. Ben bu şekil bu yazmaya devam ediyor olsaydım bu şekil yapardım. Aralığını bir tane kaya yaparak hanımlar. Şimdi fiyat bilgisine gelecek olursak böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım dört kenar malzemesi karşı tarafa ait 1400-1450 TL'lerde başlardım hanımlar. Bu benim görüşüm. Sizler istediğiniz fiyatı belirleyebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.